Frida Kahlo. Ben Frida Kahlo. Hem renkli hayatımla hem de çarpıcı renklerle yaptığım çizimlerle tanınan Meksikalı bir sanatçıyım. Dikkat çeken yüzümle, bugün popüler olan öz çekim fotoğraflarından çok daha uzun zaman önce otoportre kraliçesi olmuştum. Bilinmeyen bir sanatçıdan eserleri milyonlarca insana ulaşan feminist bir rol modele uzanan bu inanılmaz yolculuğumda bana katılın. Tam adım Magdalena Carmen Frida Kahlo Calderón ve Mexico City'nin kenar mahallelerinden biri olan Coyoacán'de dünyaya geldim. Doğum tarihim aslında 6 Temmuz 1907 idi. Fakat daha sonraları ben 1910'da dünyaya geldiğimi ve bunun Meksika devriminin başlangıcına denk geldiğini iddia ettim. Babamın adı Wilhelm'di ve o Alman bir fotoğrafçıydı. Gençken Meksika'ya göç etmişti. Ve daha sonra annem olan Matilde ile tanışıp evlendi. Benden önce Matilde ve Adriana isimli iki kız çocukları vardı ve benden sonra da Cristina adlı bir kız çocukları oldu. Hepimiz Mavi Ev'de La Casa Azul yaşıyorduk. 6 yaşındayken ciddi bir hastalık olan çocuk felcine yakalandım. 9 ay boyunca yatağımdan çıkamadım ve tekrar yürümeye başladığımda topallayarak yürüyordum. Çünkü hastalık sağ bacağıma kalıcı olarak hasar vermişti. O zamandan sonra bir bacağım diğerine göre kısa kaldı. İyileşme sürecim boyunca karantinada tutulmuştum ve çok yalnızdım. Bu yüzden iyileşmeme yardımcı olmak ve eğlenceli zaman geçirmemi sağlamak için babam beni futbol oynamaya, yüzmeye ve hatta güreşmeye teşvik etti. 1922 yılında ünlü Ulusal Hazırlık Okulu'na kabul edilen 35 kızdan biriydim. Akademik olarak tıp, botanik ve sosyal bilimler alanında yetenekliydim. Aynı zamanda entelektüel ve politik olarak benzer düşünen bir grup öğrenciyle bir araya gelerek sosyalleşmek amacıyla Genç Komünistler Birliği ve Meksika Komünist Partisi'ne katıldım.
Bu süre zarfında Meksika kültürüne çok ilgi duymaya başladım. Meksika kökenlerim nedeniyle bu durum hayatım boyunca sürecek olan bir hayranlığın başlangıcıydı. Daha sonra kendime özgü görünümümü oluşturacak olan geleneksel kıyafetler ve takılarla, cesur desenlerle ve parlak renklerle bir tarz oluşturma denemelerine başladım. 18 yaşındayken ilk erkek arkadaşım olan Alejandro Gomez Arias ile korkunç bir trafik kazasına karışmıştık. 17 Eylül 1925'te seyahat ettiğimiz otobüs tramvaya çarptı. Neyse ki Alejandro küçük yaralarla bu kazayı atlatmıştı fakat ben ciddi bir şekilde yaralandım. Bir trabzan kalçamı deldi ve omurgam, köprücük kemiğim ve leğen kemiğim de dahil olmak üzere birçok kemiğim kırıldı. İyileşme sürecime devam etmek için eve dönmeden birkaç ayımı Mexico City'deki Kızılhaç Hastanesi'nde geçirdim. Sonraki yıllarda yaklaşık 30 ameliyat geçirdim ve kronik bir ağrıyla yaşamıma devam ettim. Kazadan sonraki aylarda yatağıma hapsolmuştum. Bu durumdan kurtulmak ve can sıkıntımı gidermek amacıyla resim yapmaya başladım. Önce sulu boyayla denemeler yaptım, sonra yağlı boyaya geçiş yaptım. Odamda çok fazla nesne yoktu fakat bir aynam vardı. Bu yüzden ilk temam kendim olmuştu. İlk otoportrem 1926 yılının Eylül ayında bitti. Ona Kadife Elbiseli Otoportre ismini verdim ve artık beraber olmamamıza rağmen bunu Alejandro'ya hediye ettim. 1929'da ünlü Meksikalı ressam ve komünist olan Diego Rivera ile evlenecek kadar iyileşmiştim. İlk kez 1922'de Diego okulumdaki bir proje üzerine çalışırken tanışmıştık. Konferans salonunda Yaratılış adlı devasa duvar resmini yaparken onu izlemiştim ve ona hayran kalmıştım. 1928'de tekrar tanıştığımızda bir ilişkiye başladık ve bir sonraki yıl evlendik. Siyasi görüşlerimizi paylaştık. Birbirimizin sanatsal çalışmalarını destekledik ve teşvik ettik. Fakat aynı zamanda anlaşamadığımız birçok konu vardı. Evliliğimiz her an patlamaya hazır bir bomba gibiydi. Diego dünyanın her yerinden işler aldığı için sık sık onunla seyahat ettim. 1930'da Kaliforniya'nın San Francisco şehrinde yaşıyorduk ve ertesi yıl orada Frida ve Diego isimli bir düğün portresi çizdim. Bunu San Francisco Kadın Sanatçılar Derneği'nin 6. yıl sergisinde sergiledim.
Diego, Nelson Rockefeller tarafından Rockefeller Center'daki RCA binası için bir duvar resmi oluşturmak üzere görevlendirildiğinden dolayı 1933 yılında New York'a taşındık. Duvar resmine Kavşaktaki Adam adı verildi ve Diego yüzlerce karakter arasına komünist lider Vladimir Lenin'in de portresini ekledi. Rockefeller bu duruma sinirlendi ve projeyi durdurdu. Sonra üzerini boyattı. Diego çok üzgündü ve bu olaydan birkaç ay sonra San Angel'da yaşamak için Meksika'ya geri döndük. 1937 yılında sürgün edilmiş olan Sovyet komünistleri Leon ve Natalia Troçki'ye ev sahipliği yaptık. 1938 yılında bir New York galerisinde sergim vardı. Bu benim ilk kişisel sergimdi ve sergilenen 25 tablonun yaklaşık yarısını sattığım için çok mutluydum. Bu ünlü moda dergisi Vanity Fair'ın editörü Claire Boutilluse'den bir sipariş almama öncülük etti. Aynı yıl André Breton ile yakın arkadaş oldum. O sürrealizm sanat ve edebi akımının önde gelen isimlerinden biriydi. André çalışmalarımı sürrealist olarak görse de ben onunla aynı fikirde değildim. Ben gerçekliğimi resmettim. Ancak 1940'ta Meksika Sanat Galerisi'ndeki Uluslararası Sürrealizm sergisinde sergilenmek üzere iki resmimi teslim ettim. 1939 yılında Paris'e gittim ve çalışmalarımı Colle Galerisi'nde sergiledim. Mexique isimli sergide çerçeve adı verilen parlak kuş ve çiçek kenar süslü bir otoportrem yer aldı. Bu resim Louvre tarafından satın alındı ve bu eser 20. yüzyılda Meksikalı bir sanatçının ünlü bir sanat müzesi tarafından satın alınan ilk eseriydi. Meksika'ya evime döndüğümde Diego ile boşandık. Duygularımı İki Frida adlı çizimimde ifade ettim. Bu resim yan yana oturan iki versiyonumu sergiliyordu. Bir Frida tasvirim beyaz giymiş ve kalbi hasar almıştı. Diğer Frida tasvirim ise cesur renkler giymiş ve kalbi zarar görmemişti. Bu Frida tasvirleri sevilme ve sevilmeme duygularını temsil ediyordu. Ancak ayrı kalamayacağımızı anladık ve ertesi yıl 1940'ta Diego ile tekrar evlendik.
1941'de çalışmalarımın popülerliği artıyordu ve çeşitli sergilere dahil edilmişlerdi. Meksika hükümeti beni 5 önemli Meksikalı kadının portresini çizmem için görevlendirdi. Çok heyecan vericiydi ama maalesef projeyi tamamlayamadım. Sevgili babam o yıl vefat etti ve hayatımın çoğu kısmında yaşadığım sağlık sorunları daha da kötüleşmeye başladı. Omurgamdan birkaç ameliyat olmam gerekiyordu ve 1944 yılında nasıl hissettiğimi ifade etmek için Kırık Sütun adlı resmi yaptım. Bu omurgamın yerinde çatlak ve kırık bir taş sütun olan vücudumun ikiye ayrıldığını gösteren bir otoportreydi. Cildimi delen çok sayıda çivi ise sürekli devam eden acıyı temsil ediyordu. Sağlık sorunlarım devam etti ve 1950'de sağ ayağımda kangren oluştu. Birkaç ameliyat daha oldum ve hastanede 9 ay geçirdim. Hareket kabiliyetim kısıtlı olmasına rağmen resim yapmaya devam ettim. Ve kalpten inandığım siyasi amaçları desteklemek için elimden geleni yaptım. 1953 karışık bir yıldı. Nisan ayında ülkem Meksika'da ilk kişisel sergimi açacak olmaktan gururluydum. Yatalak olmama rağmen açılış gecesi orada olma konusunda kararlıydım. Bu yüzden bir ambulansla oraya gittim ve akşamı galeride kurulmuş bir yatak üzerinden misafirlerle sohbet ederek geçirdim. Ağustos ayında kangrenin yayılmasını önlemek için sağ bacağımın bir kısmını kesmek zorunda kaldılar. Protez bacağıma süslü kırmızı bir çizme giymeyi tercih ettim. 1954 yılının ilk yarısı boyunca çeşitli hastalıklar sebebiyle hastaneye girip çıktım. Ama kötüye giden sağlığımın siyasi çalışmalarımı durdurmasına izin vermedim. Hatta Temmuz ayında Guatemala'daki Kuzey Amerika müdahalesine karşı bir sokak gösterisine katılmak için gücümü topladım. Bu benim son kez toplu alana çıkışım olacaktı. 47. yaş günümde elbisemi giydim, makyajımı yaptım ve saçıma çiçekler koydum. Daha sonra misafirlerimle buluşmak üzere aşağıya indirildim. Akşam çok yorgun olduğumdan misafirlerimden odamda bana eşlik etmelerini istedim ve yatağımda onlarla sohbet etmeye devam ettim.
Doğum günümden bir hafta sonra 13 Temmuz 1954'te vefat ettim. Pek çok insan saygılarını sunmak için son gecemi geçirdiğim Mavi Ev'e geldi ve 4 yıl sonra burası Frida Kahlo Müzesi'ne dönüştürüldü. Kocam Diego onu Meksika halkına verdi. 1970'lerde feminist akım başladığında çalışmalarıma yeniden ilgi duyuldu ve kadın yaratıcılığının simgesi haline geldim. Ölümümden bu yana geçen yıllarda hakkımda pek çok kitap yazıldı ve 2002 yılında hayatımı konu edinen bir film bile yapıldı. Umarım hayatıma dönüp baktığınızda iki temel ders çıkarabilirsiniz. Öncelikle dünyanın size verdiği her şeyin üstesinden gelebileceğinizi unutmayın. Fiziksel acının veya sakatlığın sizi engellemesine veya hayallerinize ulaşmanıza engel olmasına izin vermeyin. İkinci olarak kendinizi tanımanın ne kadar önemli olduğunun mutlaka farkına varın. Bu yüzden sizi neyin mutlu ettiğini, neyin üzdüğünü ve neyin heyecanlandırdığını keşfetmek için kendinize zaman ayırın.